Dünyada her yıl beş yüz bin kişi rahim ağzı kanserine yakalanıyor ve aşağı yukarı yarısı hayatını kaybediyor. Sağlık köşesini bugün bu konuya ayırdık. Aşının ne kadar koruduğunu, tedavi yöntemleri ve önlemleri merak ediyoruz. Miyom ve kistlere de dikkat çekmek istiyoruz. Sena Kiper'in konuğu kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Cihat Ünlü.
Rahim ağzı kanseri kadınlarda en sık görülen kanser türleri arasında. Kadınların düzenli olarak simir testi yaptırmaları önemli. Aynı zamanda güçlü bir silah daha var. Rahim ağzı kanseri aşısı, hem bu konuya değineceğiz hem de yumurtalık ve rahimde oluşan kist ve miyomlara da dikkat çekeceğiz. Yayın konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Sayın Profesör Doktor Cihat Ünlü. Efendim günaydınlar, hoş geldiniz yayınımıza. Efendim rahim ağzı kanseri neden oluşur, nasıl oluşur?
Rahim ağzı kanseri rahim boynunda, yani vajinadan baktığımız zaman rahmin başlangıç noktası olan rahim boynunda ve bir virüsün yol açtığı kanser türü. Ee, bu o, çok nadiren e, bildiğimiz, yani sebebini tam anlamıyla bildiğimiz nadir kanser türlerinden birisidir. H P V dediğimiz ya da tıp dilindeki adıyla Human Papilloma Virüs denen bir virüsün yol açtığı kanser çeşidi. Ee, son derece önemli çünkü teşhis edilemediği zaman çok öldürücü seyreden bir kanser çeşidi.
Peki hocam belirtiler neler?
Aslında rahim ağzı kanserinin belirtileri e, genelde baktığımız zaman pek çok kadın hastalıklarında gördüğümüz belirtiler. Örneğin e, kirli pembe renkte bir akıntı olması e, ki pek çok kadında bu çeşitli sebeplerle, e, mikrobiyal nedenlerle olabiliyor biliyorsunuz. E, ileri aşamalarda e, ciddi ağrıların olması e, ve e, buna benzer e, çok spesifik olmayan belirtiler, ama belki de şu belirti hastalarımızı e, uyarmalı. Cinsel ilişki sonrasında kanama olması, her seferinde olması ve giderek bunun artması da oldukça önemli sayılabilecek belirtilerden birisidir.
Peki nasıl teşhis edilir?
E, teşhisi en kolay kanser türlerinden birisi. Sizin de e, yayının başında söylediğiniz gibi simir testi çok önemli. Simir testini düzenli olarak yaptıran bir kadının rahim ağzı kanserine yakalanma şansı hemen hemen hiç yok. Çünkü simir daha kanser oluşmadan çok daha erken dönemde rahim ağzı kanserinin öncü belirtilerini bize gösteriyor ve bizim o belirtileri tedavi etmemizi ve kanseri önlememizi sağlıyor. O nedenle de tüm kadınlarımıza düzenli olarak yılda bir kez simir testlerini yaptırmalarını tavsiye ediyoruz.
Peki aşıya gelirsek aşının ne kadar koruyucu bir etkisi var? Herkes yaptırmalı mı ve yaş sınırı nedir aşıda?
Ee, şimdi madem ki bu hastalığın sebebi bir virüs, o halde buna karşı bir aşı geliştirilebilir. Biliyorsunuz pek çok virütik hastalık Grip aşıları var veya başka hepatit B aşıları var ve bunlar çok çok etkili. İşte yıllardır da bu virüsün yol açtığı rahim ağzı kanserine karşı aşı geliştirme çalışmaları yapılıyor. Ve bu çalışmalar sonucunda da yaklaşık on yıldır e, elde edilen aşılar var. Bunu biz Türkiye'de de beş yıldır güvenle kullanıyoruz. Rahim ağzı kanseri aşıları cidden etkili. Ee, evet, yüzde yüz korumuyor. Çünkü H P V virüsünün, bu hastalığa yol açan H P V virüsünün yüzden fazla çeşidi var. Ve bu çeşitler içerisinde de sadece yedi sekiz tanesi kansere yol açıyor. Ve bu aşı da kansere yol açan H P V türlerinin yaklaşık yüzde seksen doksanına karşı tam bir koruma sağlıyor. O halde aşıların güvenliğinden ve koruyuculuğundan bahsedebiliriz. Ama aşı yaptırdık diye de tamam ben artık rahim ağzı kanseri olmayacağım, rahat rahat simir testimi yaptırmama gerek yok diye bir düşünce yok. Çünkü gene yüzde on yirmi gibi bir aşının korumadığı hasta grubumuz var. Bunları da düzenli simirlerini yaptıkları zaman hiçbir sorun kalmayacaktır.
Peki aşı nasıl uygulanıyor? Hangi yaşta uygulanıyor?
Aşının e, ideal yaşı tabii ki çocukluk çağında. Nasıl kızamık aşısını veya diğer aşıları çocukluk çağında oluyorsak ve ömür boyu bir koruma sağlıyorsa bu. E, bunu da gene erken puberteden itibaren, yani on yaşından itibaren tavsiye ediyoruz. İdeal yaş on ile yirmi altı yaş arasıdır. Ama bugün yapılan pek çok çalışma bu aşının kırk dört kırk beş yaşa kadar kadınlarda yapılabileceğini göstermiştir. Aşıyı pek çok e, hastamızın zannettiğinin aksine rahim ağzına veya başka bir yere, rahime şuraya buraya yapmıyoruz. Sadece koldan e, yapılan üç enjeksiyondur bu. altı ay içerisinde üç aşıyı tamamladığımızda aşılama programı bitmiş oluyor.
Peki hocam, kist ve miyomlara geçmeden önce son olarak rahim ağzı kanserinin tedavisinden de bahsedelim. Cerrahi midir?
Evet, şimdi kanser öncüsü lezyonları yakaladıysak eğer, biz bunlara displazi diyoruz tıp dilinde, hafif displazi, ağır displazi, hangi aşamada olursa olsun bunları tedavi etmemiz çok basit. Lokal tedavilerle, yani bazen işte dondurma, yakma tedavileri ya da küçük bir doku parçasını, oradaki hastalıklı dokuyu çıkararak, yani hiçbir organını kaybetmeden hastamız bu kanser öncüsü lezyonları tedavi ediyoruz. Ama eğer kanser, invazif kanser gelişmişse o zaman daha radikal bir ameliyat gerekiyor. Rahim alınması, işte etraftaki bazı başka lenf bezlerinin temizlenmesi gibi oldukça radikal bir ameliyat yapmak gerekiyor. O nedenle de tabii ki hastalarımıza tavsiyelerimiz bu o, simir testlerini yaptırıp